Orada o ceket giydirdiğiniz, kravat taktırdığınız kişi bir kişi ama Suriye'de dünyanın dört bir yanından gitmiş cihatçılar var. 100'den fazla ülkeden gitmiş gözü dönmüşler var. Kafa kesiyor adamlar ve o adamlar İdlib'de duruyordu. TSK da onları orada hem koruyordu hem tutuyordu. Şimdi onlar bütün Suriye'ye dağıldılar. Ve olmadık görüntüler, olmadık saldırılar oluyor. İç savaşı tetikleyecek işler oluyor. Ve Lazkiye'de bir saldırı, bir soykırım endişesi var. Burada silahlı kuvvetlerimiz eğer Suriye'de bir varlık gösteriyorsa bu varlığı en çok da Lazkiye'deki Arap Alevilerine karşı o Selefi grupların yapabileceği saldırılar noktasında sadece o bir kravatlıya bir şey söyleyerek değil, gerçekten gerekli tedbirleri alarak yapmaları lazım. Hatay'da başta olmak üzere orada yaşayan insanların dünya kadar akrabası var. Her gün telefonda ağlayan akrabalarla konuşuyoruz biz hepimiz. Bu konuya da bir kez daha dikkat çekmek istiyorum.